Osmanlı'yı savaşa sokan İttihat Terakki önderleri böylesi bir dönemde Anadolu'nun Türkleşmesi, Türklüğün Balkan Savaşı'nda olduğu gibi bu topraklardan da sürülmemesi için yapılması gerekenleri hesaplıyor, planlar yapıyordu. Öyle bir Anadolu'ydu ki Osmanlı'nın bütün renkleri oradaydı. Yüzlerce yıl birbirine harman olmuş, birlikte yaşamış, birlikte aynı kadere ve devlet-i aliye boyun eğmişti. Öyle bir Anadolu'ydu ki kimi rakamlara göre 1-1,5 milyon Ermeni, bir o kadar da Rum yaşıyordu. Kimi rakamlar Ermenilerin sayılarının çok daha fazla olduğu görüşünde, kimileri ise daha az olduğunu söylerdi. Ne fark eder? Her biri insandı. Her biri kadim Anadolulu, Osmanlı'nın milleti sadıka, yani devletine sadık milletinin bir mensubuydu. Birinci Dünya Savaşı sırasında ülkenin doğusunda bir yandan Türk-Rus Savaşı sürüyor, bir yandan da 19. yüzyılın sonundan itibaren başlayan ayrışma giderek derinleşiyordu. Ayrışmanın bir tarafında Müslümanlar, yani Türkler, Kürtler, Çerkezler, diğer yanında Ermeniler vardı. Ermeniler Taşnak, Hınçak ve Ermenekan türü milliyetçi ve devrimci örgütlerle ulusal kimlikleri ve özerk olma hedefleriyle öne çıkıyordu. Madem ki Osmanlı'dan kopan milletler devlet kuruyordu, neden olmasındı? Osmanlı'nın hedefi Rus cephesiyle neredeyse tampon olan Ermeni nüfusunu Rusya aleyhine kazanmaktı. Oysa Taşnaklar tarafsız kalacaklarını açıklamışlar, Doğu Ermenileri ve onlara katılan kim Osmanlı Ermenileri Rusya safında savaşmaya başlamıştı. İttihat Terakki'nin Türklerden oluşan bir Anadolu fikriyatı için artık düğmeye basılabilirdi. Tehcir kararı ile birlikte önce doğudaki, sonra Anadolu'nun dört bir yanındaki Ermenilerin şimdi Suriye sınırlarında kalan Deir Zor çölüne doğru sürülmelerine karar verildi. Başlangıçta ihtida eden Ermeniler bu kararın dışında bırakılacaktı. Ancak on binlerce Ermeni evlerinden, ailelerinden uzaklaşmamak için Müslüman olmaya karar verdi. Artık adları dönmeydi. Ancak başvurular beklenenden fazla olunca Müslüman olanların da gitmelerine karar verildi. Ve geri dönülmez yolculuk başladı. Aydın'dan, Kocaeli'nden, Konya'dan, Trabzon'dan, Van'dan, Tunceli'den, yani memleketin dört bir yanından Ermeniler, çoluk çocuk, kadınlar ve beraberinde götürebildikleri eşyalarıyla yola çıktı. Yollarda açlık, çetelerin saldırıları, ölüm ve hastalık vardı. Yolda eksilerek giden Ermeniler için Amerikan Büyükelçisi şu gözlemini aktarıyordu.
Yolculuklarında her konvoy 2-3 ölü çocuğu yolda bırakıyordu. Birden fazla çocuğu olan anneler çocuklarının birini alması için yoldan geçenlere yalvarıyordu.
Kimi Ermeniler yola çıkmadan önce çocuklarını güvendikleri Müslüman ailelere emanet etmişti. Tehcir ya da sevkiyet sırasında çocuklar ya kaçırılıyor ya da merhametli olanlar tarafından sahipleniliyordu. Delzor yolunda özellikle Kürt aşiretleri gerek konvoylara yaptıkları saldırılar, gerekse çocukları sahiplenenler arasındaydı. Tehciri soykırım olarak gören tarihçilere göre bu yolculuk Ermenilerin sürülmesinden çok daha farklı anlamlar taşıyordu. Tehcirin Birinci Dünya Savaşı koşullarında Osmanlı'nın kendini savunma refleksi olarak gören tarihçilerse savaşta arkadan vurulmamak için alınmış bir karar görüşündeydi. Peki Anadolu'nun batısında, yani Ege'de, Marmara'da, Orta Anadolu'da yaşayan Ermeniler niçin gönderilmişti? Zira onlar cephede değildi. Binlerce Ermeni ya din değiştirmiş, on binlerce çocuk Müslümanlar tarafından kaçırılmış ya da saklanmıştı. 1916'da çıkan bir karar Ermeni çocukların sahiplenilmesinde adeta bir çıkar savaşının yaşanmasına neden oldu. Bu çocuklar hızla Müslümanlaştırılıyordu. Genellikle bu çocuklara erkekse evsiz, barksız, ailesiz, yani Allah'ın kulu anlamında Abdullah ya da Osman, kızlara da Sümbül, Çiğdem, Bülbül, Ceylan türü doğadan isimler veriliyordu. Müslüman ailelerin yanında büyüyen kızlar ve erkeklerse evlenme çağına geldiklerinde çevrelerindeki Müslümanlarla evlenerek artık bir geçmişi geride bırakıyor ve bir geleceğe yolculuk başlıyordu. Ancak anlaşılan o ki geçmiş hiç unutulmuyor, acı, hüzün, hasret ve korku dolu o yıllar derinlerde bir sır gibi yaşatılıyordu. Genellikle ölüm kapıyı çaldığında ya da artık o sırrın ağırlığı taşınamaz hale geldiğinde kilitlenmiş diller çözülüyordu.
Köy imamı 86 yaşında. Babası bir kitap bırakmış. Yıllar sonra köye gelen birisinden kitabın Ermenice İncil olduğunu ve kitabın arkasında da kendi isminin yazılı olduğunu öğrenmiş. Ermeni olduğunu öğreniyor adam. Ne yapacağım ben şimdi?
Dönme olarak bilinen müslümanlaşmış Ermeniler aslında hiç konuşulmayan ama bu ülkede sayıları hiç de az olmayan bir çoğunluğun adıydı. Sahipsizlik. Belki de en çok hissettikleri duygu bu. İçlerindeki boşluk bir kenarda duruyor, büyüyor. Aslında geçmişinde, atalarında ve kanlarında Ermeni kimliğiyle tanışanlar için de bu yepyeni bir keşif, kimileri içinse bir travmaydı. Acaba kiminle akrabaydılar? Hangi kimliklerini seçip sonrasında nasıl bir yaşam kurmalıydılar? Öyle ki bu ülkede kimi zaman küfür olarak bile kullanılan Ermeni sözü şimdi onların geçmişinin ve kimliğinin bir parçası oluverdi. Kendilerine kılıç artıkları denilenlerin torunları şimdi ne yapacaktı?
O sayıları çok olanlar ya da kimliklerinin farkına varmadan yaşayıp gidenler. Yani Anadolu'nun acılı tarihinde bir hafızanın torunları, komşularımız. Farklı farklı süreçler ve farklı farklı kimliklerden söz ediyoruz. Kimi tehcirde, kimi tehcire gitmemek için, kimi ise Cumhuriyet yıllarında mesleklerinden olmamak için din değiştirdi. Bazıları vardı ki artık gavur olarak anılmaya, ötekileşmeye, sürekli aşağılanmaya dayanamadığı için o kararı verdi. Ben de artık bu toplumun bir parçası olacağım, beni bir Ermeni olarak kabullenmiyorsanız Mustafa ya da Abdullah olarak kabullenin dedi. Kirkor ya da Karin olarak başlayan hayatları Abdullah veya Sümbül olarak bitti. Acaba hafızalarda hangisi ile anılmak isterlerdi?